Merhaba arkadaşlar. Ben Arın. Soy ismim de Çiftçi. Şimdi bu oyunun adı P U B G. Yani biz öyle diyoruz ama aslında P U B G Mobile deniyor buna. Ya da başka bir şey de denilebilir. Ee, çünkü adını pek okuyamıyorum hızlı. Çünkü hızlı yükleniyor bu. Biraz da geç. Oyunun sesi önemli olmadığı için sesini tamamen kapattım. Şimdi burada kıyafet değiştirebiliyorsunuz. Tamam, bunu geçelim. Şimdi başlat tuşuna basıyorsunuz. Ee, bu başladıktan sonra, e, tamamen başladıktan sonra size bir sorun daha olacak. O yüzden bekleyin. <laughs> Tamam. Şimdi burada arkadaşlar olabiliyor. Yanlışlıkla arkadaş listesine girenler var. Onun için bu önemli değil. Ee, o yüzden biraz sesini kıstım. Şimdi e, burada el, yumruk var biliyorsunuz. Buraya bastıktan sonra e, arkadaşınız olmayan birine vurabiliyorsunuz. Mesela bu arkadaşımız değil. Görüyor musunuz? Elma da atabilirsiniz. Elma zarar vermiyor ama. Bakın. Böyle sadece vuruyorsunuz. Arkadaşlarınız olan birine vurmayın. Belki onlar da size yanlışlıkla atabilirler. Tamam, başladık. Şimdi mesela uçak seçenler var. Böyle değişebiliyor. Şimdi atlayın yazacak burada. Atla, atla dedi sadece. Üzgünüm. Sonra paraşütü aç yazacak. Yani sadece aç. Paraşütün resmi olacak. <coughs> Siz de görün. Aç yazdı gördüğünüz gibi.
Bir, bir adam uçarak bombalama gibi, bak biri roket hızıyla gidiyor. Bu benim arkadaşım. <laughs> Evet, arkadaşımmış. Şimdi benim gideceğim yeri tahmin ediyor. Terbiyesiz. Terbiyesiz demeye de biliriz. Çünkü o benim nasıl olsa bir arkadaşım. Haritaya sesiniz tamamen kısıksa çoğun çoğun bakın ki e, bazı insanların mermi attığı yeri, kırmızı yeri görebilirsiniz. Şimdi adam benim gittiğim yeri takip ettiği için ilk önce o inecek. Evin yakınına. Tamam. İndik. Bak şurada bir tane daha ev var. Var, var diye takıldım. <laughs> Üzgünüm. Ee, bu arada yeni başladım. Söyleyenler vardı. Belki biraz ayıp olabilir galiba. Öldürdük. Şimdi buradan buraya basıyorsunuz. Böylece insanların aldığı şeyleri de alabiliyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi yeni bir silah aldım. Taramalı bu. Nişancısı da böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşım şeyler arıyor. Eşyalar falan arıyor. Ben de araba buldum zaten. Aha. Gördünüz mü? Çoğun çoğun bakın dedim ki yoksa adamları görebilirsiniz. Bak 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 biri koşuyor, görüyor musun? Görüyor musunuz? Öldük ya. Tüh be. Adam bizi öldürecek. Bak gördünüz mü? Öldük. Yeni isterseniz abone yeni oyun öğretmemi istiyorsanız bol bol like atın. on bine ulaşana kadar like atın. Hadi görüşürüz.